Selamlar. Ortaokul öğrencilerimiz LGS sınavına girdiler. LGS sınavının sonuçlarının açıklanmasına da çok az kaldı. Bu süreçte bana çok fazla hangi okula gönderelim hocam sorusu geliyor. LGS benim branşım değil. LGS başka bir olay. Fakat LGS sınavının sonucunda yapacağınız okul tercihleri benim alanıma giriyor. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli kural sadece en iyi okulu seçmek değil. Aslında cevap şu: sizin için en iyisi hangisi? Bunun hem bir maddi tarafı var hem de okulun verdiği eğitim tarafı var. Ayrıca sizin isteklerinize bağlı. O yüzden burada tek bir cevap vermek açıkçası zor. Fakat genel bir çerçeve çizmeye çalışacağım. Genel olarak yurt dışı hedefiniz var ise yurt dışına gidebilmenin yolu zaten belli. Başvuracağınız okullar iyi okullar olacaksa, yani öğrencimiz için yurt dışında iyi bir üniversitede okumasını istiyorsak AP ya da IB alması gerekiyor. IB veren okulları çok rahatlıkla internetten araştırma yaparak bulabilirsiniz. AP illa okulda olmasına gerek yok. Okulda olmasa da eğer öğrencimiz yeterince bu tempoyu kaldırabilecek kapasitede bir öğrenci ise dışarıdan da alınabilir. Fakat AP'yi dışarıdan alırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus AP konusunda deneyimli kurumlara yönelmeniz olur. Çünkü AP farklı bir boyut. Sadece matematik bilen bir kişi, sadece fizik bir bilen kişi AP'yi anlatamaz. Bu aynen Türkiye müfredatı için de geçerli. TYT, AYT sınavına girecek öğrencilerin neye dikkat etmesi gerekir? Bu konuda uzman kurumlara gitmesi gerekir. Aynı şey AP için de geçerli. Bunu cebinize koyduktan sonra kafanıza şunu oluşturmaya çalışın. Benim çocuğum yurt dışına gidecek mi? Ya da ben yurt dışına gidecek miyim? Gideceksem eğer AP ya da IB yapmam gerekecek. AP'yi dışarıdan alabilirim. IB okulda olması şart. IB ülkemizde bir tık zorlu ilerliyor. Bunun sebebi de şu. IB'de 3 high level, 3 standard level ders almanız gerekiyor. Bu 3 high level, 3 standard level dersin yanında bir de MEB derslerini aldığınız zaman işler biraz yoğunlaşıyor. Tabii bu gençler de hayatları oldukları için, genç oldukları için, sosyal hayatları olduğu için ve okul dışı aktiviteleri de olduklarından dolayı program biraz sıkışıyor. Fakat IB eğitimini güzel alan öğrencilerim şu ana kadar benim aldığım sonuçlara göre yurt dışında üniversite öğreniminde çok başarılı oluyor. Aynı şekilde AP alan öğrencilerim de böyle. Ha, bu iki yolu da izlemeyebilirsiniz. Sadece ve sadece MEB'le de gidebilirsiniz fakat burada seçebileceğiniz okullar gitgide daralıyor. Yani burada karar vermeniz gereken ilk şey bir sonraki adım. Yani üniversitede nereye gideceğiniz, ondan sonra LGS sınavınızın sonucuna göre seçeceğiniz okula karar vermeniz gerekiyor. Başta söylediğim şeyi tekrar ediyorum. En iyi okul en yüksek puanlı okul demek değil. Sizin için en iyi okul size en iyi hitap eden okul demektir. Yani en iyi okula gittim. Orada en kötü öğrenci olduğunuz zaman belki daha düşük bir okula gittiğinizde oranın en iyi öğrencisi olarak başarınızı perçinleyebilirsiniz. Bunun başka boyutları da var. Maddi tarafı da var. Lise hayatında harcayacağınız maddi kısmı, maddi parayı güzel planlamak lazım. Çünkü bundan sonra yurt dışı eğitimi de gelecek. Orası da maliyetli bir son. Onun yanında hazırlık süreci de gelecek. Orada da bir maliyet giriyor işin içine. Şimdi bu ilk videomuzda size ufak bir çerçeve çizmeye çalıştım. En yakın zamanda serilerimiz devam edecek. Daha da detaylı videolarla görüşmek üzere.